Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber kutu yapacağız. Bir tane A4 kağıdı gerekli. A4 kağıdını ben bilerek böldüm, daha rahat yapayım diye. Şimdi arkadaşlar gerekli olan malzeme bir tane pirit, iki tane de ataç lazım. Ben şimdi ataç kullanacağım. Piriti başka bir videomda gösteririm. Ve özenmeden yapacağım arkadaşlar. Çünkü vaktim kısıtlı. O yüzden şimdilik gösteriyorum. Şimdi A4 kağıdımızı böyle diklemesine ortadan katlıyoruz. Katladıktan sonra açıyoruz. Açtık değil mi? Açtıktan sonra şu yandan şöyle katlıyoruz. Bu yandan da böyle katlıyoruz. İyice bastırın. Bastırdıktan sonra bunu da böyle ortadan katlayıp şöyle bastırıyoruz. Bastırdıktan sonra açıyoruz. Açtıktan sonra bak böyleydi ya. Açtık. Açtıktan sonra bunu da böyle kapatıyoruz. Aynı işlemi karşıya da yapacağız. Bunu da böyle tutup kapatıyoruz. Kapattık. Kapattıktan sonra açıyoruz. Bu şekilde. Bakın bir daha göstereyim. Bu şekildeydi ya. Açtık bunu böyle. Bunu da böyle açtık. Şimdi ilk bu tarafı gösteriyorum. Bak. Bu taraf böyle böyle bakın. Şöyle yaptıktan sonra bakın. Şunu şöyle yapacağız. Bunu da böyle yaptıktan sonra şurada bir boşluk oluştu değil mi? Bu şurayı şöyle tutup şu boşluğu şöyle atıyoruz. Attıktan sonra aynı işlemi karşıya da yapıyoruz. Bakın. Bunu böyle yapıyoruz. Burası boşlukta kaldı değil mi? Bunu da böyle yapıyoruz. Şimdi ihtiyacımız olan dediğim gibi atacımızı şöyle alıyoruz. Üstü açık kutu yapacağım bu arada. Şöyle bakın küçük kısmı arkaya gelecek bir şekilde yapıyoruz. Böyle yaptık. Şu köşeleri de şöyle bastırıyoruz. Evet arkadaşlar. Burayı da şöyle katlıyoruz. Katladık. Bakın burası birazcık yüksekte kaldı gördüğünüz gibi. İsterseniz burayı kesip sonra ataçı koyabilirsiniz ama ben yüksek yapacağım daha iyi. Aynı işlemi karşıya da yapıyoruz şimdi. Açtık. Bunu böyle yaptık. Bakın. Böyleydi ya. Böyle yaptık. İyice bir şey verin böyle. Şimdi kalınlık verin böyle. Sonra açtıktan sonra arkadaşlar şöyle yapacağız şimdi. Böyle böyle aynı şekilde karşıya da yapacağız. Böyle. Bakın burası boşluk oluştu değil mi?
Bakın. Bunu da şöyle yaptık gördüğünüz gibi. Bunu da şöyle bastırdık, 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 bastırdık. Bastırdıktan sonra aynı işlemi karşıda yapacağız. Bunu böyle kaybetmemeye çalışın. Bakın. Bu böyle kalsın burası. Burayı böyle yapıp böyle yapıp ben de kameradan bakarak yapıyorum arkadaşlar. Böyle yaptım. Böyle yaptık. Böyle yaptık ya. Bak. Bak. Bunu böyle ince tarafı arkaya, kalın tarafı öne geliyor. Şöyle bağlıyoruz. Şöyle. Evet arkadaşlar, bakın kutumuz oldu. İçine piritimizi koyalım. Sonra kitap mı koyacaksınız? İçine suyusu koyun işte su. İşte koyuluyor bir şeyler. Kutumuz bu kadardı. Üstü de kapanılır istiyorsanız videonun şerefi 20.000 like. 20.000 like gelince üstünü de kapatmalı şey yapacağım. Hatta arkadaşlar şurayı da göstereyim. Burası niye bu kadar kalın şeyler gelecek. Böyle açıyorsunuz. Makas lazım onun içinde. Makas. Bir tane makas alın. Bir tane makas bulun. Açtıktan sonra bir tane de kalem lazım. Kalemimizi aldık. Kalemimizi tam imzasından böyle çizdik. İsterseniz siz cetvelde çizebilirsiniz. Çizdikten sonra <clears throat> makasımızı aldık. Makasla şöyle, isterseniz çizmeye gerek yok ama ben çizdim daha iyi yapın siz diye. Şöyle kestik. Böyle. Bu şekilde oldu. Bunu da böyle katlıyoruz. Bakın böyle oldu şimdi, görüyorsunuz değil mi? Üstünü de şuradan şöyle alıyorsunuz. Bunu da böyle ataçımız şöyle içine çöpe atalım. Atacımızın dediğim gibi az olan kısmı içeride, büyük olan kısmı dışarıda. Bakın dümdüz bir şekilde oldu. Bir de buraya bakın. Şöyle bakın. Ne güzel oldu, görüyor musunuz? Aynı şekilde burayı da yapalım. Şimdi aynı şekilde burayı da çizelim. Şöyle.
Çizdik değil mi? Çizdikten sonra kesiyoruz aynı şekilde. Şöyle bir tutayım, siz daha iyi görün. Ben de kameradan bakarak yapıyorum. Daha iyi, daha siz nasıl görüyorsunuz diye demiştim. Bakın. Şöyle bir şey oldu. Bu kötü olmuş olabilir ama bir şey olmaz. <clears throat> Tam ortasına denk gelecek şekilde yaparsanız bir şey olmaz. Şöyle. Bakın. Bence ben gayet iyi şu an koydum. Bakın. Gördüğünüz gibi dümdüz bir kutu oldu. İçine isterseniz işte yapıştırıcı, su. Bundan sonra mesela bunlar böyle koyun işte. Reklam değil bu arada. Reklam sanıyorsanız reklam değil. Şöyle geri koyalım. İşte içine istediğiniz her şeyi koyabilirsiniz. Yapıştırıcı videosu da gelecek. 20.000 like dediğim gibi. Kutumuz bu kadardı. Dışını da boyamak istiyorsanız yine aynı şekilde açıp ilk başta boyayıp sonra koyacaksınız. Bay bay. Arkadaşlar dediğim gibi kutu yapmak istiyorsanız bu videoyu kesinlikle izleyin. Bay bay.